Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyareti öncesi Kıbrıs paylaşımı geldi.
The objective of this military takeover was enosis, or the annexation of the island of Cyprus by Greece.
Kıbrıs'ta Türklerin uğradığı baskı ve zulmü ortadan kaldırmak ve adada barışı tesis etmek için Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirdi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun sosyal medya hesabından harekatın 47. yıl dönümüne ilişkin paylaşımda bulundu.
The military takeover by far-right Greek Cypriot elements, supported by Greece, resulted in a rekindling of intercommunal tensions on the island.
Altun paylaşımda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Kıbrıs Barış Harekatı'nın 47. yıl dönümü vesilesiyle Kıbrıs'ı ziyaret edecek. Türkiye ve Kıbrıs Türkleri onlarca yıldır Birleşmiş Milletler'le yakın işbirliği halinde kalıcı barışı sağlamaya çalıştı ifadelerini kullandı.
For half a century, Turkish Cypriots and Turkey have worked hard under the auspices of the United Nations to reunify the island under a federation.
İki devletli çözümü gerçekleştirmeye çalışmanın vakti diyen Altun'un paylaştığı görüntülerde adadaki Kıbrıslı Türklerin Rum kesiminin zulmüne uğradığı anımsatıldı.
We are the voice of Turkish Cypriots. We deserve independence.